Kilo verecekseniz önce fizyolojinin hızlı çalışması gerektiği mekanizmayı unutmayın. Mümkün mertebe daha sıcak sular içmeli. Yani sularınızı daha sıcak içmelisiniz. Doğru bir ham madde girişi ve o ham maddenin doğru işlenişiyle siz güvenli kilo verirsiniz. Merhabalar arkadaşlar. Kilo verirken pratik 5 tane çözüm önerdi hocam, bu işi bitirelim mi diyenlerdensiniz. O zaman bu videoda size gelsin. Değerli arkadaşlar, tıbbi beslenme metotlarıyla pratik ve hızlı kilo vermenin bazı altın kuralları var. Öncelikle gerçekten de fizyolojinin akışına dikkat edin ve odaklanın. Bir kilo verecekseniz önce fizyolojinin hızlı çalışması gerektiği mekanizmayı unutmayın. Hızlı bir metabolizmaya geçiş yapmak zorundasınız. Bunun anlamı ne? Vücudu ısıtmak zorundasınız. Isıtılmamış bir fizyolojide sizin yağları düzgünce yakabilmenizi vücut ne diye yapsın? O zaman bu fizyolojinin temel kurallarına uygun hızlandırılmış, çokça iyi ısıtılmış bir bedene hadi bakalım nasıl yapacağımızın ayrıntıları. Bir fizyolojide ısıtıcı olarak kullanabileceğiniz temel ürünler. Bunları odaklanın. Kısa, orta zincirli yağ asitleri bu konuda bizler için iyi. Bazı bitkisel çaylar vardır. Bu bitkisel çaylardan da ben hiç bahsetmeyeyim. Bu konuda Ender hocamızın son derece güzel videoları var. Bu konuda Saraçoğlu'muzun son derece değerli bilgileri var. Birçoğunuz onları izlemiştir diye düşünüyorum. Tıbbi beslenmede bunlarla olayın bitmediğini ve bu tarz kürlerle ileriki safhada başka sorunların sizi beklediğini hep anlatırım. Dolayısıyla bütüncül bir resim görmemiz gerekiyor. Puzzle'ı tüm taşlarıyla görmeye çalışacağız. Gerçi ben ne kadar anlatırsam anlatayım halen bazı taşların eksik olacağını da itiraf edeyim baştan. Ama yavaş yavaş en azından minimum zararla, en az tahribatla mükemmel sonuçlar alabilmek için ne yapmalıyız sorusunu cevabını vermeye çalışacağım. Kıymetli arkadaşlar, vücudun temel ısıtıcı gıdaları net olarak aslında bellidir. Bunu böyle güzelce anlatalım. Fizyoloji ısıtlandıracağız. Burada kullanabileceğimiz ürünlerin başında arkadaşlar Bir, hakikaten tereyağını kullanacağız. Çünkü tereyağı sadece ısıtıcı değildir. Aynı zamanda bir insanın bağırsak floralarının ve bağırsak virüs yapılarının onarımı için de ihtiyaç olan bir besindir. Hatta bunu nasıl kullanacağımızdan da bahsedeceğim. Burada pul biberiyle birleştirilmesi gerekiyor bunun. Pul biberiyle neden birleştirmemiz gerekiyor? Çünkü tereyağı pul biberiyle beraber alındığında onun bağırsak pasajında hızlı ilerlemesi sağlanır. Ta bağırsak ileri düzeylerine kadar da bunun aktarımı ve bütirik asidin, bütiratın iyi bir şekilde orada villusla onarımı hizmetine sunulabilme şansını artırmış olursunuz. Aksi halde çok az kişi bilir, tereyağı neredeyse ağızdan emilecek kadar 4 karbonlu bir enerji kaynağıdır. Dolayısıyla onun hızlandırılması çok önemli. İki, arkadaşlar mümkün mertebe daha sıcak sular içmeli. Yani sularınızı daha sıcak içmelisiniz. Bunun da size çok fazla sayıda katkısı olacaktır. Yani sıcak su tüketimi metabolizmanın hızlandırılması için size faydası olacaktır. Üçüncüsü, ısıtıcı olduğundan kesinlikle şüphemiz olmayan bir çörek otu yağını, evet özellikle çörek otu yağını kapsüller şeklinde kullanmanızı istiyorum. Çünkü burada bize faydalı olacak olan timokinon maddesidir. Timokinon maddesi de ışıktan, havadan ve ısıdan kesinlikle etkilenen mükemmel bir etken maddedir. Dolayısıyla bunu koruma altına almamız gerekiyor. Bir bebek gibi düşünün, onu muhafaza etmek zorundasınız. Dolayısıyla kapsüler halde olan güvenilir. Bu bahsettiğim Doktor Bey'in binbir emekle ürettiği o Cemalettin Hoca'nın Ekmekçioğlu'nun ürünü gibi veya da eczanede tabiya olarak satılan bir kapsüler çörek otu gibi bir ürünü tercih edebilirsiniz. Bir sonraki basamakta, dördüncü basamakta orta zincirli yağ asidi olan Hindistan cevizi yağı. Bunu da niye öneriyoruz arkadaşlar? Bu son derece sinir sisteminin onarımında, son derece bağırsak virüsten onarımında lazım olacak. Çünkü kilo verme süreci streslidir arkadaşlar. Bu stresi baş edemeyeceksiniz, yorulacaksınız. O zaman size lazım olacak. Bu orada sinir sistemi onarımında da çok etkili, bağırsakların da onarımında size lazım olacak. Bu yüzden lütfen bir Hindistan cevizi yağını da unutmayın. Bir diğer konu, metabolizmanın hızlandırılmasında aslında çok etkili bir şeyler daha var. O da B grubu vitaminler arkadaşlar. B grubu vitaminler çok kıymetlidir.
Bakın pandemideyiz. Size bir B vitamin kaynağı söyleyeceğim. Şaşıracaksınız. Arpa. Arpanın çorbasını daha önce tarif etmiş miydim hatırlamıyorum. Ama özellikle korona sürecinde akciğerleri hasar görmüş hastalar için ben bunun tarifini verdim diye hatırlıyorum. Yine de tekrar bahsedeyim. Arpanın hazırlanışı 2 saat 3 saat kadar suda bekletiliyordu. 2-3 saat kadar da haşlanıyordu. Bu haşlama esnasında defne yaprağı gibi veya da koyun kemiği gibi bir ürün kullanarak onun lezzetlendirilmesi sağlanırdı. Sonra da bunu günlük bir bardak kadar sabah ve akşam içilebilir. Burada B vitamini zengini bir ürün var karşınızda. Bu B vitamini zengini sizin metabolizmanızı hızlandırmak için var. Lif yapısıyla son derece değerli bir prebiyotik zenginidir de. Aynı zamanda bu ciddi bir karbonhidrat kaynağıdır da. Peki bu karbonhidrat kaynağı nereden çıktı doktor bey diyeceksiniz. Karbonhidrata ne ihtiyaç var, kilo vereceğiz dediniz. Öyle olmuyor. Sistem böyle çalışmıyor. Doğru bir ham madde girişi ve o ham maddenin doğru işlenişiyle siz güvenli kilo verirsiniz. Amacımız kilo verirken yaşlanmadan, yıpranmadan, pörsümeden, dökülmeden kilo verebilmeyi başarabilmektir arkadaşlar. Dolayısıyla sizlerden şunu istiyorum. Eğer ki burada bizler bu karbonhidratı almamış olsak vücudunuz proteinleri yıkıp karbonhidrat üretmek zorunda kalacaktır. Eninde sonunda o karbonhidratı bulmak zorundadır çünkü. Dolayısıyla bunu istemezsiniz değil mi? İstemezsiniz. İstemeyeceğinizi duyar gibiyim. Kimse istemez bunu. Zaten bu nedenle insanların ciltleri sarkıyor arkadaşlar. Bu nedenle insanlar kilo verdikten sonra psikolojileri bozuluyor. Halbuki siz onu güzel güzel azar azar doyursanız, ihtiyacını giderseniz kişi bu süreci gayet güvenli, keyifli sürdürebilecektir arkadaşlarım. Şimdi sizden basitçe bir şey söylüyorum arkadaşlar. Karbonhidrat kaynağınızı sadece arpadan mı alacaksınız? Hayır tabii ki. Çok az miktarda siyez ekmeği gibi ya da siyez makarnası gibi veyahut da buna benzer böyle güvenli karbonhidrat kaynakları. Bana sorarsanız en güvenli karbonhidrat kaynağı hangisidir sorusunun cevabı ben size derim ki pirinçtir. Ama pirincin de yönetilmesiyle ilgili dikkat edilmesi gereken bir şeyler var. Glisemik indeksini düşürmüş olmanızdan emin olun. Bununla ilgili birçok videomun olduğunu size söyleyeyim. Bu videolarda rast geleceksiniz. Ne demek istediğim orada anlatılıyor. Dolayısıyla bir karbonhidrat kaynağına da ihtiyacınız var. Yani yağ yakıcı ürünlerden bitmiyor bu iş. Burada yağ yakıcı, vücut ısıtıcı olarak bilinen bir şey daha var. Zencefil. Sonra zerdeçal ekliyoruz. Zencefilin eklenme sebebi hakikaten güçlü bir antioksidan kapasitesi ve vücut ısıtıcı Ama zerdeçal burada vücut ısıtıcı özelliği çok olan bir ürün değil. O anti-enflamatuar, yani ateş düşürücü etkisi var. Tam tersi gibi çalışıyor. Ama ihtiyaç var. Neden? Çünkü kilo verirken hepinizin yağ hücreleri içerisinde aslında farkında olmadan bir enflamasyon markerlarıyla dolu. Dolayısıyla yağlanma dediğimiz şey aslında modern tıpta bir enflamatuar hal derler. Yani bir enflamasyon durumudur derler. O zaman ben bu yağları çözüyorum ve enflamasyonun ortağa saçılmasına sebebiyet veriyorum. Ortalıkta bu enflamasyonu dindirecek, o ateşi söndürecek bir ürün olarak zerdeçalı düşünüyorum. Dolayısıyla ne yapmış olduk arkadaşlar? Gayet pratik, gayet kolay ve gayet keyifli, lezzetli de olsun dediğiniz zaman bakın karşınıza ne kadar çok güzel ürünler çıktı. Şimdi bir şey daha var. Onu da atlamamak gerekiyor. Kalori değerleri düşük, besin değerleri yüksek gıdalarla beslenmeyi zenginleştireceğiz. Bunu niye yaptık şimdi? Bu da sıra dışı bir durum. Anabolizan fazı, katabolizan fazı iyi düşünüp sizler kilo veriyorsanız katabolizan fazı işletiyorsunuz demektir. Ne yapacağız? Anabolizan fazı çalıştıracağız aynı anda. O zaman katabolizan faz dediğimiz süreç, yani yıkılım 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 olurken ama vücudun bir tarafında da size o yıkılım için ihtiyaç olan şeyleri yapan bir sistem daha çalışıyor. Orayı desteklemek, oraya bakıp neye ihtiyacın var demek gerekiyor. O ihtiyaçları işte bunu klorofille, bir moringayla, bir spirulinayla, yeşil bir salatayla, mor bir pancarla, kırmızı bir pancarla, bunlarla desteklemeniz gerekiyor. Bir de bütün bunlar olurken vücudunuzun birazcık immün sistemi yavaşlayacak. Yani daha doğrusu sarsılacak demek doğru olur. Azalacak değil. İmmün sistem biraz sarsılacak. Değişik bir olay yaşıyor. Buna adapte olma süreci var. Bu adapte olma sürecinde hasta olmamak için, ki biliyorsunuz kilo bir rahatsızlık veriyor insana ve çoğu insan kilo verme sürecinde bazı hastalıklarla ilgili de problem yaşıyor. İşte onu da ortadan kaldırmak istiyorum. Neyle kaldıracağım arkadaşlar? Yine aynı teknik. Vücudu güçlü antibakteriyel, antiviral gıdalarla, hatta antikandidal ürünlerle beslediğiniz zaman siz bu söz konusu olan süreçte hem kilo verirsiniz, hem hastalanmazsınız, hem de immün sisteminizi güçlü tutarsınız. Onu da neyle yaparsınız? Çok şaşıracaksınız. İnanın çok şaşıracaksınız. Sarımsak ve soğan, pırasa, lahana, karnabaharla yaparsınız. Çünkü burada başrol oyuncusu, şunu söyleyeyim, yani dürüstçe soğan sarımsaktır. Ama sarımsağı doğru kullanmanız gerekiyor. Böyle yağda pişirilmiş ya da yemeklere atılmış sarımsak bu etkiyi beklemeyin. Böyle bir etkisi olmaz. Sarımsakta çok özel etken maddeleri yağda çözmelisiniz. Zeytinyağında ya da klandula yağı, özellikle klandula yağının altını çizmek isterim. İçinde çözüp tüketirseniz sizin, hele bunu akşam yapmalısınız. Zaten gündüz yapılmaz bu. Akşam yaparsanız neyi garantilemiş oldunuz? Hastalanmamakla ilgili süreci de yönetmeye başladınız demektir. Dolayısıyla bir yandan hücre yenilemesi sağladınız. Bir yandan kalorileri yaktınız. Bir yandan vücudu ısıttınız. Bir yandan hastalanmamayı karşıladınız. Daha ne istiyorsunuz? Daha bu videoyu paylaşmak için bir bahane mi lazım? Lütfen bu videoyu umarım ki sizler için faydalı olmuştur, etkili olmuştur ve sıra dışı sürdürülebilir bir yaşam boyu kilo vermenizi sağlamaya vesile olsun diye diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran 18 hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran 18 hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.